Merhaba sevgili izleyenlerim, Ayşegül'ün Nefis Mutfağı'na hoş geldiniz. Evet, görselimizde gördüğünüz gibi bugün nefis mi nefis Urfa'ya özgü çiğ köfte yoğuruyoruz. Evet, şimdi çiğ köftemizin yapım aşamasına geçeceğiz. Çok leziz bir çiğ köfte yoğuracağız bugün sizlerle. Sevgili izleyenler, malzemelerimiz 1 adet kuru soğan, ince kıyılmış, 2 adet taze soğanın sert kısmını kıyıyoruz. 4 tepeleme isotumuz, 3 yemek kaşığı domates salçası artı 1 yemek kaşığı biber salçası. Baharatlarımız yine karabiber, tuz, pul biber. 4 çay bardağı köftelik ince bulgur, dilimlenmiş 1 adet limonumuz ve 4 diş sarımsağımız rendelenmiş halde bulunacak. Hepsini bir güzel karıştıracağız ve yoğurmaya başlayacağız. Evet, aynı zamanda en sonlarda maydanoz ve ince kıyılmış soğanlarımızı ekleyeceğiz. Sevgili izleyenlerim, şimdi yoğurma işlemine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi yine buzdan faydalandım. Yoğurma işleminde limonlarımız ezildikten sonra kabuklarını tabii ki içerisinden alacağız. Evet, bu yoğurma işlemimiz yaklaşık 1 saat kadar sürecek. Aynı zamanda buradan Urfa'daki sevdiğimiz tüm dostlarımıza selam olsun. Özellikle Hancağız köyündeki tüm dostlarımıza. Bize böyle güzel bir değeri kazandırdıkları için. Sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi birkaç damla su damlatıyorum çiğ köftemi yoğururken. Çok fazla su eklemiyoruz. Bu bizim çiğ köftemizin lezzetinin kaybolmasına neden olur. Azar azar, çok az birkaç damla şeklinde su damlatarak yoğurmaya devam ediyoruz.
Evet sevgili izleyenlerim, taze soğanımızı ekliyoruz. Şimdi bunu bir güzel yoğuracağım. Soğanımın lezzetinin çiğ köfteme karışmasını istiyorum çünkü. Evet, yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Şimdi birkaç dakika yoğurduktan sonra maydanozumu da ekleyeceğim. Evet, toparlayalım. Şimdi maydanozumuzu ekleyelim. Evet, maydanozumu ekledikten sonra da bir müddet yoğurmaya devam ediyorum. Evet, 2 adet yumurtamızı bol sıvı yağın bulunduğu bir tavada bir güzel pişireceğiz. Evet, yumurtalarımız pişti. Köftemizin üzerine bir güzel döküyoruz. Şimdi bir güzel karıştıracağız, harmanlayacağız. Hem yumurtanın lezzeti hem yağın lezzeti birbirine karışacak. Leziz bir çiğ köfte olacak. Evet sevgili izleyenlerim, köftemiz oldu. Bir güzel toparlayalım. Gördüğünüz gibi çok güzel, leziz bir köfte oldu. Kıvamı da çok yerinde olmuş. Evet, gördüğünüz gibi. Evet sevgili izleyenlerim, gördüğünüz gibi Ayşegül'ün mutfağında bugün leziz mi leziz, nefis çiğ köfteler yoğurduk. Sizler de evlerinizde bu şekilde çiğ köfteler yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı lütfen unutmayalım. Sağlıkla kalın, esen kalın, evde kalın.